Aile ilişkimizde, çocukla olan iletişimimizde, çevremizle olan münasebetimizde vesaire öfkelenmemeye çalışmayacağız. Öfkenin insani olduğunu bileceğiz. Öfke bizim insani bir zaafımız. Her insan öfkelenir. Sinir sahibi, onur, gurur, haysiyet sahibi, kişilik, duruş sahibi bir insan mutlaka bir tehdit algısı içine girer. Kendisini koruma programı ne yapar? Öfke yoluyla aktif hale gelir. Bu şekilde karşıya etkili bir mesaj vermeye çalışılır. Bu anlamda öfke sağlıklıdır. Doğru algılanmış ve doğru yaşanmış bir öfke sahibine de çok zarar vermez. O halde arkadaşlar öfkenin insani olduğunu bileceğiz. Öfkelenmemeye çalışmayacağız. Ancak öfkelenmek demenin istenmeyen tepkilerde bulunmayı haklı çıkarmadığını da bileceğiz. Biz toplum olarak çok fazla mazerete sığınan bir milletiz. Bizim için mazeret asla bitmez. Yaptım ama sor niye yaptım, söyledim ama sor niye söyledim, vurdum ama sor hele bir niye vurdum. Yani böyle dedikçe, bir mazeret ürettikçe yaptığımız şey beynimizde meşru hale geliyor. Mazeret her zaman meşruiyet sağlar. Bir şeyi meşru gören, mazereti olduğu için meşru gören bir insan o konuda değişim ihtiyacı duyar mı? Duymaz. E ben insanım, sinirlendim. Sinirlendiğim için de bağırdım. E bunda bir gariplik yok ki gibi algılar. Çünkü insansan sinirlenirsin, sinirlenirsen de bağırabilirsin, hatta vurabilirsin. Hayır, böyle bir ilişki yok. İnsansan sinirlenebilirsin, ancak sinirlendin diye vurma hakkına sahip değilsin.